Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız, rengarenk çiçeklerle dolu yemyeşil bir ova varmış. Bu ovada minicik, sevimli bir tarla faresi yaşarmış. Merhaba, benim adım Mino. Bu ova benim evim. Çiçeklerim, komşularım, oyunlarım hep burada. Bir gün Mino yerde kocaman parlayan bir tohum bulmuş. Oo, bu ne kadar büyük bir tohum. Eğer bunu ekersem dev gibi bir bitki büyüyebilir. Ama tek başıma taşıyamam. Mino tohumu taşımayı denemiş ama yorulmuş. Sonunda komşularına gitmiş. Arkadaşlar, bu tohumu ekmek istiyorum. Bana yardım eder misiniz? Ben gagamla kazabilirim. Ben patilerimle toprağı açarım. Ben de su taşırım. Hep birlikte çalışmaya başlamışlar. Kuş toprağı eşelemiş, tavşan kazmış, kurbağa yapraktan su taşımış. Mino da tohumu özenle toprağa koymuş. Birlikte çalışırsak işler kolay olur. Paylaşmak güzeldir. Dostluk sonsuzdur. Sizce çocuklar bu tohumdan ne çıkacak? Çiçek mi, ağaç mı yoksa kocaman bir meyve mi? Günler geçmiş, Mino ve arkadaşları tohumu her gün sulamış. Ve bir gün tohum büyümüş, büyümüş, dev gibi bir ayçiçeğine dönüşmüş. Vay canına, tek başıma bunu yapamazdım. Hep birlikte başardık. Birlikte çalışmak harika. Paylaşınca her şey daha güzel oluyor. Artık hepimiz gölgede dinlenebiliriz. Çocuklar unutmayın, birlikte çalışmak işleri kolaylaştırır. Paylaşmaksa mutluluk getirir. Ve hayvanlar dev ayçiçeğinin gölgesinde oturmuş, oyunlar oynayıp gülümsemişler.